Herkese merhabalar. Beklemiş olduğumuz on beş otuzdaki tüketici fiyat endeksi rakamları açıklandı. Beklentilerin bir miktar üstünde geldi. Ne dediysek oradayız. Ons altında bin sekiz yüz elli hala aşağı yönlü kırılabilir. Ons tarafında işlem yapan kıymetli kardeşlerim, siz biraz dikkatli olun. Ancak bin sekiz yüz yetmişin altına inme konusunda zorlanan ons altında bin dokuz yüz dolar ve üstüne atarsa kimse şaşırmasın. Dünyayı iyi takip edeceğiz. Yorumlarımıza özgüvenimizi katacağız. Ayrıyetten hissiyatımızı katacağız. Tüm dünyayı araştıracağız. Enflasyonun ne olduğunu bileceğiz. Altınlarınıza sımsıkı sahip çıkın. Ben şu anda çok müsait değilim kıymetli kardeşlerim. Gram altında yukarı yönlü hareketler yavaş yavaş bir miktar geri çekilme olabilir. Bu seviyelerin ardından yukarı yönlü hareketler de gelecektir. Benim öngörüm bu yöndedir. Bekledikçe de kazanacağız inşallah. Kendinize iyi bakın. Detaylı videoyu şöyle bir iki, bir iki saat geçsin atacağım. Söz verdiğimiz, dediğimiz yerde, yerdeyiz kardeşlerim benim. Bildirimlerinizi açın, bekleyin. İyi fiyatlar gelecek inşallah. Ons altındaki hareketlemeleri şimdi izleyin siz. Kendinize iyi bakın.